Babam okur yazar olduğu için, köyde de başka okur yazar olmadığı için 17 yaşında babamı muhtar yapmışlar köye. Askere gidene kadar babam Kıraç köyünün muhtarı. Askere gittiğinde okur yazar olduğu için babamı hemen yazıcı yapmışlar. Orada sinema makinaları görmüş, onunla tanışmış. Askerlik bittikten sonra babam Küçük Pazar'da bir sinema işletmeye başlamış. Ben orada doğmuşum. Onun Büyükçekmece aşkı, Kıraç köyünün aşkı onu buraya sevk etti. Buraya Çekmece'ye geldiğimizde de kendine bir atölye kurdu. Gece traktörle herkesin tarlasını sürmeye giderdi. Ve öncelik tabii Kıraç köyüydü, kendi köyü olduğu için. Traktör diyemediği için köylü motor derdi. Ve benim babamın ismi Motorcu Tahsin kaldı. Babam Büyükçekmece'de sinemayı getiren ilk insandır. Babam İstanbul'da sinema işlettiği için, Çekmece'de de sinema olmadığı için ahırdan bozma bir yeri sinema yaptı. Göl kenarında çiftlikler vardı. Onların yanında bir yerde. Ve ilk Çekmece'ye geldiğimiz zaman elektrik yok, su yok. Çeşmelerden su akmıyor. Babam bildiği için 2 tane lüks lambası almıştı. 2 tane de gaz lambası vardı evde. Ama çok zor şartlardı. Babamın işi gereği jeneratör aldı. O jeneratör hem dükkanda kullanılıyordu, akşamları da evimizde. Ve biz bolluğa alıştık, ışığa kavuştuk.
Sırf elektrik ve sair konumlardan ve jeneratörden mülhem 13 nolu telefonu da babasına bağlattılar şey olarak.
Ha, onu söyleyeceğim. Evet, evet,
Yani jeneratörle bilmem ne, yani Çekmece'de sivil olarak resmi kurumların dışarısında tek bunların evinde telefon vardı.
evet. Önümüzde çok büyük bir arsa olduğu için bahçe gibi orayı babam benzinlik yapmaya kalktı. Bir gazozcu Mustafa diye birisi vardı. Onun arabası vardı gazoz dağıttığı için köylere. Bir de babamın arabası vardı. Gecenin saat 2'sinde 3'ünde kapı çalınırdı. Karımı hastaneye yetiştir diye. Babam alır götürürdü İstanbul'a, hastaneye yetiştirirdi. Oğlan olursa da mutlaka ismini Tahsin koyarlardı.
Şimdi Büyükçekmece şu andaki üst geçidin olduğu yere kadar olan kısım boştu. Tek bunların evi vardı, altında da atölyesi vardı. Ondan sonra E5 yolu geçmeye başladı. E5 yolundan Albatros'a kadar da hiçbir şey yoktu. Devasa kumsal o şekilde güzeldi ve Ali Reis vardı, balıkçı. Her akşam giderdi oralarda, o kumsalların orada manyat atarlardı.
Manyak çekerlerdi. Hatta bizi de çağırırdı. İpi dalardık belimize. Akşam volesi hey Allah, tumbada yallah hey Allah diye böyle ağ çekerdik. Kıyamet gibi balık çıkardı. Bize de torba torba istediğiniz kadar alın derdi. Böyle bir yerdi oralar.
Sahil o kadar boştu ki annem balkona kırmızı bir şey asardı. Biz denizdeyiz.
Evet.
Eve gelin demekti o. Bütün mahallenin kızlarını toplardı. Annem, anneleri izin verirdi. Çoluk çocuk denize giderdik. 15-20 kişi. Böyle yani mahallenin çocuklarına. Hiç kimsenin mayosu yoktu. Annem basmalı kumaştan bütün kızlara mayo dikmişti. Herkese de dikiş nakış öğretirdi zaten. Ortaokula olmadığı için Büyükçekmece'de Çatalca'ya gitmek mecburiyetinde kaldım. Ve ilk günlerde kamyonun arka kasasında Çatalca'ya gider gelirdik. Ama Ekim ayı olup da havalarda soğumaya başlayınca Mimar Sinan'da otobüsü olan bir babamın arkadaşı vardı. Çatalca İstanbul arasında çalışırdı. Onlarla gidip konuştu. Bizim çocukları alın. Yani ayakta bile olsa gitsinler. Kamyona binmesinler diye. Ve biz ondan sonra otobüse binmeye başladık.
Çatalca Ortaokulu'nu bitirip Haydarpaşa Lisesi'ne yatılı olarak gittim. O yıllarda Çatalca'dan İstanbul'a liseye giden 5 kişiydik. Şimdi bir gün yine ben pazartesi günü kaldım Çatalca'da. Hemen okula giderdik. Öğretmenler bizi sınıf sınıf gezdirirlerdi. Yani bunu gezdirmelerindeki maksat da işte bakın bu abileriniz buradan mezun oldular, liseye gittiler, gidiyorlar. Siz de böyle yapın anlamında. Bir sınıfa girdik çıktık. O sınıfta Özden de o zaman ortaokulda Çatalca'da. Ben tanımıyorum kendisini. O meğer beni tanıyormuş babasından bilmem.
O gün sınıfa geldiği günü hatırlıyorum. Çok yakışıklı bir delikanlıydı. Yanımdaki kız arkadaşıma dedim ki bu kim? Aa dedi, Ziya Altınoğlu'nun kardeşi dedi. Şimdi dedi İstanbul'da okula gidiyor dedi. Çok önemli bir olaydı İstanbul'da okula gitmek. O günden itibaren de yanımdan ayrılmadı.
1962 senesinde bu yüzüğü bu parmağıma taktım. Bu artık bu öyle bir kelepçe oldu ki etime işledi. O gün bugün daha hala buradan çıkmıyor, oynamıyor bile. <laughs>
Çekmece'nin hali başkadır. Çekmece'nin yerli halkı çok daha birbirine düşkün, çok daha birbirini sayar ve sever. Küçük torunum oğlumun kızı, babaanne siz cennette yaşıyorsunuz diyor bana. Eğer cennet varsa burası işte diyor.
Siyasi kulvarlarımız değişik olmasına rağmen sevgili Hasan Akgün kardeşimizin ilk belediye başkanlığından bugüne kadar ona bütün inancımızla omuz verdik, destek verdik, vermekte de devam ediyoruz. Çünkü Çekmece'yi bu hale getiren bana göre tek isimdir, yegane isimdir. Allah yolunu ve bahtını açık etsin. Onun yolunun ve bahtının açık olması demek Çekmece'nin ufkunun daha çok genişlemesi anlamına gelir. Bu maksatla, bu anlamda bunları ifade etmek istiyorum.
Hele de bu kentsel dönüşüme verdiği emek hakikaten Türkiye'de başka bir belediye başkanında görülmüş değil.